Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kainatın ulu imparatoruna girelim. Cemaline sığındım. Haşmeti celalinden. Sana meftun gönlümü fani sevdadan koru. Narı hicdanla yandım. Memnu aşk melalinden. Son olsun kainatın ulu imparatoru. Şehadet ederim ki tek Allah'sın ilah yok. Son Resulün Muhammed. Cevaplandı ilk soru. Kabir azabı verme. Sevap cüzi, günah çok. Gaffarsın kainatın ulu imparator. Sana ait evrenin bu muhteşem imarı. Sema eder yıldızlar senin emrine doğru. Sen Sonsuz semavatın sırlarının mimarı Ahasın kainatın ulu imparatoru Günde bilmem kaç bin kez tıklattırıp durulsun Sol göğsüme koyduğun yürek denen motoru Ezel sen çalıştırdın evet sen durdurursun Amenna kainatın ulu imparatoru Ayın yıldızın şankı, Güneşin aksi midir? O senin ol dediğin Vaktin ilahi nuru Bu benim inanışım Yanlış mı? Aksi midir? Ne dersin? Kainatın ulu imparatoru Kıyamet yaklaştık Güya ayı keşfettik Tam 40 milyon metreymiş Ölçmüşler ekvatoru özenip bezediğin bir cihanı mahvettik. Sabrettin kainatın ulu imparatoru. Varlığını tartıştı Firavun Musa ile. Rüsva ettin elçine diklenen diktatörü. Koca deniz ikiye bölündü asa ile. Hükmettin kainatın Ulu İmparatoru Nemrut ki ateşlere atmıştı İbrahim'i Gülü zara döndürdün yanar dağ gibi koru Habibinden öğrendik biz rahman Rahim'i O sensin kainatın Ulu İmparatoru Kim hamile bıraktı Meryem adlı Nisa'yı Amaya göz, ölüye can bahşeden doktoru Kim vahdetti Ahmet'i müjdeleyen İsa'yı Sensin sen kainatın ulu imparator Bir ömür eziyetten, işkenceden yorucu Huzuru mahşerinde ifadenin en zoru Cümle vebalimizden İbra için orucu Lütfettin kainatın ulu imparatoru Sedası son verecek kulakların pasına İsrafil'in üfleyip çaldığı anda soru Günahımızı sildir Firdevs'in paspasına Medet ya kainatın ulu imparatoru Affet ya kainatın ulu imparatoru rahmet ya kainatın ulu imparatoru İlham-ı İlahi salley, uh, Damlana talibim ey yüce Yunus Ey yüce Yunus, ey yüce Yunus. Çırpınan elleriniz dert görmesin Allah'a emanet olun Çok teşekkür ediyorum Sağ olun efendim, var olun efendim Cemal Küçücük bir hatıra pop sanatı. Çok teşekkür çok müziğine verdiğiniz katkılardan Hepinize dolayı. Hepinizin, bütün Saatim. izleyenlerimin şansını alıyorum. <laughs> teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.